Adamlar şu 3 numara. Düştü biri. Gördüm adamı. Düştü. Sisin içi bir kişi daha var.
Bir tane daha var.
İçeride.
Bir tane daha var.
Burada ben de.
Daha
Arkalandım abi. Burada.
Gelecek şimdi.
Burada, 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 burada. Bu silah var ya.
Abi.
Bu silah var ya. Ben hiç iş edemiyorum.
Abi biri down, biri
Biri öldü. Tamam, o da down. Var mı abi? Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün çok güçlü bir silahla karşınızdayım. SVA 545. Loadoutlarım bu şekilde. Optik kullanmıyorum. Silahın kendi optiği göz yormuyor. Uzağa da net bir şekilde vurabiliyorsunuz. No recoil arkadaşlar. Silah gerçekten de sekmiyor yani. Uzaktaki adamı da. Denemenizi tavsiye ederim. Yanımda kullandığım silah ise Battle Pass silahı olan XRK Stalker. Gerçekten bu da çok güçlü. Buna da çok güzel buff getirmişler. Neredeyse tek atıyor denecek kadar. Onun da loadoutları bu şekilde. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Şuradan direkt giriyorum abi. Hop. Abi burayı nasıl açacağız?
Açacağım şimdi. Nasıl açtım ama?
Önümüzdeler.
Ha.
Hier gerade entweder die Gulltarnung freigestellt oder irgendeine geile.
Onları bitiririz ya. Önümde.
Sniper atıyor bana.
Öldü biri.
Was war da?
Ne taraftasınız lan?
Yukarıdayım abi.
Altından attı bana. Gördüm.
Oh mein Gott, warte hier. Oh mein Gott, fuck.
Bir tane daha var orada. Bana bakıyor.
Bir tane sniper var.
Ja.
Düştü.
Arkandayım, oyna. Bir tane daha var hemen altımızda.
Tamam.
Gel moruk.
Drone'u yedim, drone'u yedim.
Adam benden yarım saat kaçtı.
Lan çok uzaksın ya.
Bravo.
Ah be yakışıklı be.
Bravo.
Adam iniyor. Gel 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 gel. Hemen soluma adam indi moruk.
Gördüm abi, geliyorum.
All squad members are in the safe zone. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Enemy soldier arkaya indi amına koyayım ya.
Your squad mates redeploying. Well done.
Şu içeride.
Ha adam önümde lan.
Adam var ya. Bitiriyor daha beni.
Davanti, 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 Angelo, attento. Dietro, dietro.
Düştü o.
Tamam bir tane daha var.
Yanında mı?
Sağlı solu dağıldılar. Ha üçü de orada.
Bomba attım. Kurmadı.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Tamam.
Niente.
Wipe.
Lead is yours.
Nereden atıyor? Sağ çatıdan da atıyor herhalde.
Only 25 left. Keep up the good work.
Dön abi geri.
Fire sale active. Buy station
Bendeler, bendeler.
Lan.
prices have been reduced.
Önünde mi?
Armorum yok.
Kaç bize doğru. Çık oradan. Sniper atıyor arkamdan. Sniper atıyor.
Kill confirmed. We located the rest of them. Coming.
Adam atıyor. Şurası da var. Orası kırık. Arkadaki kırık.
Your squad mate's back on station.
3 kişiler orada lan.
Good work.
Biri down.
Ne biri oğlum 3 kişi var amına koyayım. Piç gibi yatmışlar oraya. 3 kişi yan yana duruyorlar. Girmeyin oraya. Çıkın abi geri.
Arkamdaki geldi ya.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
İnanamazsın.
Evet Burak'cığımdayız şu anda. Ölme abi.
Get ready. It is in enemy hands. They
Adamı
Götünden vurdu bir tane bıraktı
claimed it.
vurdun şey diyor.
amına koyayım.
Ay diyor.
Drop'a indim.
<laughs> Var mı abi adam?
Time for vengeance. You're redeploying.
Oho.
Olmaz mı amına koyayım?
3 kişi, üçünü de işaretledim ama. Yan yana var.
Ey, über dir sitzt. Lang bei dir, oder?
Birini vurup da
Fire sale's
Karşım
gideyim ya.
over.
karşım.
Adjusting prices.
Klar von mir, klar. Sicher.
Abi kalabalık içerisi bu arada.
Oh mein Gott, das ist nicht.
You got reinforcements inbound.
Nice.
Mermim yok.
You on a roll, soldier.
Mermi
Stay
Devam, devam, devam.
bulmam lazım.
on that winning.
Ja.
Gördüm adam haritadan. İki kişiler.
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Allah'ın gerizekalısı.
Abi hiç mermim yok.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Son.
Abi safe'im. Solunda adamlar.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Lan. Döndü mü?
Abi armor sıkıntısı yaşıyoruz ya.
Burak abi neredesin? Gel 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 yanıma gel. Yanıma gel. Al abi bunları.
Sağda adam işaretledim bak gördünüz adamı kırmızıda.
Eyvallah.
Geliyorum.
Ona gidiyorum.
Hadi abi gel. Onu siktir et abi. Bir kişi bir de şey alan dışı hala. Ona hiç oynamaya gerek yok. O yüzden gel abi buradan.
Buradan oynayalım gel. Kayaların arasından oynayalım abi gel.
Soldan adam geliyor bu arada. Solda. Alanda kaldı.
Bir kişiden fazlaymış bu ya.
Biri daha down oldu orada.
Aynen, iki kişi down oldu. Öldü. Biri öldü.
Birini de ben down etmiştim. Allah Allah. Bura önümüzden şey can önümüzden adam çektiler.
Aa, marketten değil mi oradaki?
Aynen.
Orayı alırız abi. Temizleriz orayı.
Bekle, gösterme. Bekle bekle bekle. Arkadaşları iniyor.
Arkamıza da biri indi.
Şurada şurada şurada.
Dropping into the AO.
Die sind richtig sauer, die
Ja, Mann, übelst sauer.
Yakın var. Çatı.
Hayır.
1 2 3.
Hayır, bir kişiydi.
Rip benle oyna Rip.
Da ist einer drin.
Fuck me, fuck me.
Noch einer.
Jawohl.
Ne yapıyorsun lan?
So, das bist du.
Hier, hier, hier.
Rip.
Abi gelmeye çalışacağım. Mortal yedim.
Only 10 left. Five squads still operational in the AO.
Annesi nereye gitti ya?
The lead is yours.
Fuck, oben auf dem scheiß Kirchturm, Alter.
Stay relentless and secure a victory. Gas is moving. Get to the safe zone.
Ja, Digga. Schatz, Jungs, ihr müsst schon langsam zu mir kommen.
Die wurde in der Zone gelasert.
Hadi be, önümde. Arkasından da bir kişi koşuyor.
Oh mein Gott, perfekt. Feuer hätte ich.
Çok iyisin abi.
So viel bin ich da bei dir.
Soluna bir stun lazım abi. Tam önüne bir stun.
Bring home the win.
Bomban da var.
Şeyin var mı? Marketten çekebilirsin bizi.
Bitte gib mir doch irgendwelche Platten oder was das ist. Brauch einen Heal.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Du bist du nur am Dach, ja? Weil da zu dir raufkommen.
Ah be, enti abi.
Ne oldu?
Eline sağlık.
Şansa bakalım. Canın çok az diye gaz deyince yetişmedi abi.
Aynen.